Merhaba arkadaşlar. Ee, yeni bir video ile karşınızdayım. Elektrik serisine devam ediyoruz. Ee, bu videomuzda da yine elektromanyetik üzerine bir video olacak. Elektromanyetik dalgalardan e, enerji hasadı. Son zamanlarda bu da e, bayağı gündemde bildiğiniz üzere. Energy harvesting olarak geçiyor. Ee, ben de burada basit bir şekilde tabii ki yine e, buraya bu konuya giriş yapmak istiyorum. Devremiz şurada, hemen açalım. Böyle e, gayet basit. Üç farklı komponentten oluşan bir devre. Ee, burada ben tekrar malzeme olarak yazacağım ama üzerinden geçeyim. Burada kullanmış olduğumuz kapasitörler kutupsuz dört yüz volt bir mikrofaradlık kapasitörler ikisi de. Bunlar zaten e, bir N kırk bir kırk sekiz olarak görüyorsunuz diyotlarımızı. Burada da e, ben on altı volt kullandım. otuz beş de kullanabilirsiniz. E, sadece max gerilim e, sınırını artırmış olursunuz. E, dört bin yedi yüz mikrofaradlık iki adet kapasitör. E, mantık olarak da izlediğimizde burada kutupsuz kapasitörlerde toplanan yükleri e, bu diyotlar sayesinde yönlendirerek bir kutup oluşturuyoruz aslında kendimize. Buradan gelen yükleri burada kutuplu ko-, kondansatörlerde depo etmiş oluyoruz. Daha sonra da kullanıyoruz. Tabii ki burada, e, ediyoruz, kullanıyoruz falan filan ama hani bu çok büyük gerilimlerden bahsetmiyoruz. Birazdan deneysel çalışmada da bunu net olarak göreceğiz. Buraya da, e, bir jumper bağlayabilirsiniz anten olarak. Bu da önemli. E, bu şekilde basit bir devre. Burada işte elektromanyetik dalgalardan bir az da olsa bir gerilim elde etmiş olacağız. E, sonuç olarak bu dalgaların oluşturulma süresinde bir güç harcanıyor. Yani halihazırda farklı, e, ekstrem bir durum değil bu. Harcanan güçten tekrar çok düşük verimde de olsa bir çıkış almış oluyoruz. Sonuç olarak bulunduğumuz hemen hemen her ortamda elektromanyetik dalga mevcut. Ee, bununla ilgili çalışmalarımı da ben zaten göstereceğim tekrar birazdan video içerisinde. İsterseniz vakit kaybetmeden geçelim deneysel aşamaya. Tekrardan merhaba arkadaşlar. Ee, bahsettiğim, gösterdiğim devreyi oluşturdum şu şekilde. Ee, on altı voltluk dört bin yedi yüz mikrofarad kapasitörler. Ee, şurada dört yüz voltluk bir mikrofaradlık kutupsuz kapasitörler. Diyotları da arada görüyorsunuz. Zaten bakarak aynısını yaptım. Farklı bir şey yok. Bir tane de anten taktım şuraya. Bir telsiz anteni bu da. Ee, <clears throat> şimdi ben bunu bağlantıyı tamamladığımda herhangi bir gerilim yoktu. sıfır volttaydı. Tekrar bir kontrol ediyorum. sıfırdan altmış dörde gelmiş. Şöyle oraya odaklanmamış. Şöyle göstereyim.
altmış yavaş yavaş yükseliyor. Tabii ki ortamdaki e, elektromanyetik dalga yoğunluğuna da bağlı olarak. Şimdi burada e, bunun tabii ki uzun süreçlerde gerilim toplayabilirsiniz. Bu kadar hızlı değil. Ben bunu e, maksimum düzeyde gösterebilmek için bir tane telsiz ayarladım. Bu telsizde beş watt çıkış gücü olan bir telsiz. Yani yüksek bir güce sahip. E, şimdi bunu buradan e, etkilemeye çalışacağız telsizle. Şöyle biraz birkaç kere, tabii ki multimetreyi de kapatalım. Birkaç kere çıkış verip bırakıyorum. Şöyle yayılım yatay olduğu için antenleri aynı hizada tutarsak daha verimli olur. Şimdi hemen bu kısa testin ardından bir ölçüm yapabiliriz. Şuraya alayım hatta. Ne kadar etkilemiş. Evet, bir nokta yirmi üçe kadar çıkmış. Ee, burada bağlıyken ölçüm yapmak, hani hem telsizle verip hem de ölçüm yapamıyoruz. Çünkü e, avometre de etkileniyor. Çıkış gücü yüksek olduğu için gördüğünüz gibi basar basmaz zaten etkilenmeye başlıyor. Bu şekilde yayılımı e, algılayıp burada toplayabiliyor. Şu şekilde tekrar ölçüm yapayım. İki defa daha verdik. bir seksen dokuz. E, burada şu iki kapasitörü aslında depo olarak kullanıyoruz. Bunlar çünkü kutupsuz kapasitörler, yukarıda kullanılanlar. Bunlar kutup fark etmeksizin topladıktan sonra arada kullandığımız dört farklı diyotla bu kutubu oluşturuyoruz. Bu kutuplu kondansatörlere doldurmuş oluyoruz bu gerilimi. Şimdi burada biraz daha görsel olarak bu gerilimin ne kadar olduğuna bakmak istiyorum. Bir led bağlayacağım buraya. Tabii ki artı eksini doğru bağlamamız lazım. Şöyle. Evet, zaten bir yandı içindeki kapasitörler dolu olduğu için. Şimdi daha verimli göreceğiz çalışmayı. Şöyle. Gördüğünüz gibi direkt etkileniyor zaten. Az önceki bahsettiğim olay da şu arkadaşlar. Buradaki etkilenme ile antenler aynı hizadayken gördüğünüz gibi çok farklı. Aynı yatay yayıldığı için bu şekilde daha da yaklaştırırsak daha da parlaklık artıyor. Bu e, tabii ki her alanda telsizin bu oda içerisinde çalışması tamamen etkiliyor bunu. Tabii ki yaklaştıkça e, mesafe azaldığı için daha çok etkileniyor. Burada e, farklı bir çalışma daha yaptım ben. Biraz daha e, üzerine yoğunlaşabilmek için. Şunu çıkartalım hatta. Ben şöyle göstereyim size gerilim şeyini. Şimdi burada e, bir de bu boştayken, herhangi bir yük yokken birkaç kere güç vereceğim.
Şeyi denemek istiyorum. Ne kadar e, kapasitörler doluyor. Onu da burada gö- görebilirsek belki. Bunda herhangi bir şey olmadı. Gördüğünüz gibi bu biraz bunun üzerinde. Dengesizlik tabii ki oluyor. Çok, çünkü sonuç olarak farklı elektromanyetik dalga olduğu için her, her koşuldan etkilenebiliyor. Ee, şimdi bunları kullanarak e, şunu merak ettim. Örneğin bununla belli bir miktar gerilim depo edebiliyoruz. Bundan birkaç tanesini bir araya getirerek e, daha farklı bir çıktı alabilir miyim diye denedim. Şimdi bir de isterseniz ona bakalım. Evet arkadaşlar, oluşturmuş olduğum sistem şu şekilde. Burada üç farklı, az önce görmüş olduğunuz devreden üç tanesi seri bir şekilde bağlı. Bu da daha önceki videoda bahsetmiştik. Supercapacitor. Ben bunların en son seri halinden sonraki artı ve eksi kutbuna bunu bağladım. Ve yaklaşık olarak bir hafta, tam bir hafta, pardon. Evet, tam bir hafta oldu şu anda. Bir ölç, ölçüm yapıp size de göstereyim. dört yüz elli iki, yani sıfır nokta dört volt birikti. Tabii ki bu sıfır volttan sıfır nokta dört yüz elli ikiye geldi. Bu ama e, normal bir kapasitördekinden farklı tabii ki. Şöyle çıkışları bir çıkartayım. Tekrar boşta da ölçelim bir. Evet, dört yüz elli iki. Birazdan bununla ilgili bahsedeceğim tekrar. Şimdi buradaki farkı göstermek istiyorum. Az önceki devre ile bunun farkı. Bunlarda iki anten yerine iki farklı jumper bağladım. Başka anten olmadığı için. Tekrar ölçüm yapıyorum. Gördüğünüz gibi beş yüz on beş, beş yüz on altı, on yedi, on sekiz. Bu çok hızlı bir şekilde yükseliyor. Bir de az önceki basımla buradaki gücü test edelim. Yine tutuyorum. Bu şekilde. Gördüğünüz gibi basma sürem yine az öncekiyle hemen hemen aynı. Fakat buradaki çıktıya bakalım. Evet, tabii ki. Şöyle baktığınızda evet altı volt. Ee, az öncekine göre bayağı hızlı yükseliyor gerilim. Tekrar gösterdiğimizde. Ve e, az önceki gibi üç dört tane L E D'i bağladığınızda hızlı bir şekilde e, çıkışı alabiliyorsunuz. Ben bu şekilde bunu oluşturdum. E, hatta nasıl göstereyim? Şu anda tabii ki yüksek olduğu için direkt tek L E D bağlarsak bu bir e, patlatır L E D'imizi. Şimdi ben buna bir ufak bir sistem oluşturacağım. Tekrar devam edeceğiz.
Şimdi arkadaşlar buradaki gücü daha iyi anlayabilmek için bir power L E D bağladım. L E D burada. Ee, biliyorsunuz diğer L E D'lere göre biraz daha yüksek. Bu bir buçuk ya da bir wattlık olması lazım. bir buçuk da olabilir. Şimdi tekrar şeyini gösterelim. Bakın. Hani mesafe olarak da biraz daha uzaktan basmak istiyorum. Şu an yaklaşık olarak bir metrelik mesafeden basıyorum. Bu bayağı artırdı. Bir de yatayda tutarsam bunu daha yakından göstereyim. Gördüğünüz gibi sadece bir, bir kez şöyle gayet başarılı. Şöyle arada bir böyle gördüğünüz gibi yine kapasitörler boşalana kadar görebiliyoruz bu çıktı. Burada ben yine full doldurdum. Kapasitörler max seviyede dolduğunda burada daha yüksek olduğu için seri bağladığınız için dolacak olan seviye de artmış oluyor otomatikman. <clears throat> Şimdi şundan bahsedelim. Ben çekiyorum. Bu kapasitörü de arkadaşlar hemen şu söküyorum jumperlarını. sıfır nokta beş volttu değil mi? dört yüz altmış yedi idi. Şunu da göstermek istiyorum size. Evet. Şu an bağladım bunu. Gördüğünüz gibi bu pervaneyi döndürüyor. Şöyle arasına sıkıştırmayı düş-, istiyorum hatta şöyle. Şöyle. Yani çok üflemesi tabii ki burada önemli değil ama nasıl gösterebilirim, ne kadar üfleyebiliyor. Şuradan algılayabiliyorsunuz üflemesini. Şimdi az önce de bahsettiğim gibi bu bir haftada sıfır nokta dört volta geldi. Burada ufak bir hesaplama yaptığımızda zaten, e, aşikar bir durum. E, bir farad bildiğimiz üzere bir kolomb bölü volt. bir amperde bir, e, kolomb bölü saniye. Yanlış hatırlamıyorsam. Şimdi bu ikisini de, e, beş yüz faradlık bir kapasitörle hesaplama yaptığımızda gereken değişkenleri çarpıp böldüğünüzde diyeyim. Sonuç olarak bu kapasitör için şöyle bir şey çıkıyor. E, yüz otuz dokuz miliamper sabit akımda. Eğer yüz otuz dokuz miliamperi sürekli çekerseniz bu kapasitörden sabit bir şekilde bir saatte gerilimi bir volt düşüyor. Yani sıfır nokta beş volt, e, kötü bir sonuç değil aslında. Çünkü bu görmüş olduğunuz pervaneyi, bunun akımı da biraz düşük. Yanlışım olmasın, dört saat kadar çalıştı aynı bu şekilde.
dört saat kadar çalıştırıyor. Yani gerçek bir hasat oldu aslında. Bir haftalık bir çabanın sonunda gerçekten tarlamızı da şu olarak gösterirsek böyle bir ürün elde etmiş olduk. Tabii ki çalışılarak farklı çıktılar alabiliriz. Yani daha merak ettiğim şey bu görmüş olduğunuz bölümü fazla bir şekilde oluşturduğumuzda, çoğalttığımızda, örneğin yani elli tanesini birleştirdiğimizde nasıl bir çıktı alırız? Bunlar tabii ki tartışılabilir. Ee, evet arkadaşlar, bu videoda bu şekildeydi. Ee, teşekkür ediyorum izlediğiniz için. Umarım yeni videolarda görüşürüz. Görüşmek üzere.